Meslek Hastalıkları Hastanemizin C blok eksi birinci tabliyemizi döküyoruz. Bugünkü döküm miktarımız beş yüz elli metreküp. Ee, kaba inşaatımız yaklaşık yüzde kırk seviyesinde. Bugüne kadar on dokuz bin metreküp beton döküldü. bin yedi yüz ton demir imalatı yapıldı ve yirmi dokuz bin metrekare kalıp imalatımız yapıldı. C bloğumuz eksi birinci kattan sonra zemin ve birinci kat tabliyelerimiz kaldı. İki döküm sonra C bloğumuz tamamlanıyor. A ve B bloklarda imalat devam ediyor. A blokta aynı seviyede. C blok eksi ikinci kat tabliye seviyesinde. Kaba inşaatımız yaklaşık yüzde kırklarda seyretmekte ve yakın zamanda, e, duvar imalatımız da başlamak üzeredir.